Allah Allah. Nereye gitti bu kadın ya? Pardon, bir bakar mısınız?
Buyurun beyefendi, ne istemiştiniz?
Ya bu üç yüz dörtte kalan bir Zeynep Hanım vardı. Ne oldu, o otelden ayrıldı mı? Çünkü ben hiç göremedim onu buralarda.
Maalesef müşterilerimiz hakkında bu tarz bilgiler veremiyoruz.
Anlıyorum. Şimdi hanımefendi burada geçen gün eşarbını unutmuş. Ben kendisine bizzat vermek isterim.
Hanımefendi sabah kahvaltısından sonra çıktı. Ben kendisini bir daha görmedim.
Eyvallah. Sağ ol. İşin yoksa şimdi bir ton azar işte. Neyse. Senden gelen düğün bayram. Bismillah.
Ha, pardon. Heh, nihayet aklına geldi. Efendim Sinan.
Ya ben ne güzel gömleğimi giydim, aşağı indim. Ee, böyle güzel işte yiyecekler, mezeler falan söyledim. Böyle oturuyorum hani birlikte bir, bir şeyler yeriz, iki laflarız istedim. Ama sen çıkmışsın galiba, yoksun ortalıkta. Neredesin sen?
Ben sana sorabiliyor muyum neredesin diye? İyi afiyet olsun diyeyim, ne diyeyim?
Abi bir dakika dur, kapatma. Kapatma bak, beni uğraştırma. Ben bütün gece uğraşır senin nerede olduğunu bulurum biliyorsun. Söyle bana neredesin?
Ahmet'teyim. Elif'in ateşi çıktı, o yüzden geldim.
Tamam, bir yere ayrılma, geliyorum oraya.
Kusura bakmayın.
Biz müsaadenizi rica edelim. Gece gece tatsız konularla canınızı sıktık.
Estağfurullah.
İyi geceler Zeynep Hanım.
İyi geceler.
Aa, gidiyor musunuz?
Ne haber Can?
Nedir?
Geç oldu, sonra görüşürüz. İyi geceler.
İyi geceler.
Oğlum, neredeydin böyle, aç mısın? Yemek yapayım sana.
Yok ya işte biz mest yedik bir şeyler. Ama yorgunum ben, biraz yatacağım. Elif iyi mi?
Yani Elif iyi de Sude perişan. Ayşe Hanım'ı görmeye gitmiş. Ayşe Hanım onu hatırlamamış.
Yapma ya. Kız mahvolmuştur.
Elif nasıl oldu?
İyi, daha iyi.
Senin Ahmet'in evinde ne işin var ya? Çocuğunu al kendi evine baksana.
Benim bir evim yok Sinan. Ne yapayım, çocuğu alıp pansiyona mı götüreyim?
Evimizi terk eden sen değil misin? Zeynep.
Söyle.
Ya ne yapmaya çalışıyorsun anlamıyorum ya. Yine başa mı döneceğiz yani? Ben sokak sokak gezip Zeynep mi arayacağım? Ya yürü Allah aşkına evimize gidelim ya.
Sinan beni dinle. Ben bu ilişkide öfkeli, kıskanç bir kadın haline dönüştüm ve ben bu halimi hiç sevmiyorum. Ben şüphe duyduğum bir adamla da aynı evde yaşayamam. Yani biriyle flört mü ediyorsun bilmiyorum. Bana yalan mı söylüyorsun bilmiyorum. Ben iki yıl boyunca aldatıldım. Benim ruhum duymadı. Şüphenin en ufak kırıntısı bile beni zehirlemeye yetiyor.
Tamam da ben öyle birisi değilim. Ben seni aldatıp sonra da gelip elinden tutamam Zeynep, sen de biliyorsun bunu.
Vallahi hangisi daha kötü bilmiyorum. Yani beni aldatman mı daha kötü? Yoksa gencecik bir kızı mesleğin uğruna kendine aşık etmen mi daha kötü bilmiyorum. İkisi de bizim ilişkimizi yaralıyor işte.
Hepsi mi bir yalandı? Hiç mi bir şey hissetmedin? Ya ben sana aşık oldum. Buna neden izin verdin?
Tamam anlıyorum. Sen mesleğin icabı sertleşmişsin, kabuk bağlamışsın. Hatta e, sen bu yaptıklarını böyle büyük amaçlar uğruna yaptığını falan düşünüp kendini kandırıyor da olabilirsin. Ya biz senin mesleğin yüzünden kaç defa kavga ettik Sinan? Yani ben de öyle sessiz sedasız bir kadın değilim ki. Ben kaderine boyun eğmeyen, e, kendi ayakları üstünde duran bir kadınım. Yani ben sana uygun bir kadın değilim.
Ha, buna da sen karar veriyorsun yani öyle mi?
E işte olaylar ortada. Sen kendine o kadar yukarıdan, o kadar haklı bir yerden bakıyorsun ki benim gitmekten başka bir çarem kalmıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.